Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Kur'an okuyanla okumayan müminin misalini veriyor. Diyor ki Ebu Musa el-Eş'ari naklediyor. Allah ondan razı olsun. Kur'an okuyan mümin kimsenin örneği tadı da kokusu da güzel ağaç kavununa benzer. Kur'an okumayan müminin örneği ise kokusu olmayan fakat tatlı bir meyveye benzer. Kur'an okuyan münafığın misali ise reyhana benzer ki kokusu hoş, tadı acıdır. Kur'an okumayan münafığın misali ise Ebu Cehil karpuzuna benzer ki kokusu da tadı da acıdır. İmam Buhari naklediyor. Evet kardeşlerim, Allah hepimize hayır versin, hayırdan ayırmasın. Demek ki mümin güzel amel işledikçe Allah Azze ve Celle kitabında, Resulü sünnetinde hep güzel olan şeylerle insanlara benzetiyor. Hurmayı kim sevmez? Hı? Sevmeyen var mı? Tadı güzeldir ama kokusu nedir? Yoktur. Bir Kur'an okumayı bilmeyen mümin bak yine güzel bir şeye benzetiliyor. Ama münafık reyhan kokuların içinde en güzel kokulardan bir tanesidir. Kur'an okumayı iyi bilen bir münafık neye benzermiş? Herkese güzel, hoş koku gelen ama tadı acı. Yani aldanmayalım. Öyle bir zaman gelecek ki diyor Aleyhisselatü Vesselam, Kur'an'ın diyor ahkamına değil, sesine insanlar kulak verecekler ve ondan etkileneceklerdir. Ve öyle zaman gelecek ki ümmetimin münafıklarının çoğu Kur'an hafızları olacaktır. Çok ilginç. Allah Azze ve Celle